Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu ne? Bu varil ne zaman buraya geldi? İşte içinde pişmiş somon balığı var. Burada bir delik var. Gelelim bakalım, maceraya atılmayı severim. Girsek mi ki? Hadi girdim be. Düğmeye basınca bir şey olmayacak. Bırak oyun, burada bir değişiklik var çünkü. Onu eyvah. Yaprak gibi üstüne çıkan çıkanca çıkanca seni atar. Çıkınca. O ne bir ya? Oğlum burada çok basit. Allah. Hmm. Abicim açılmıyor bu kol. Orada ben nasıl yukarı çıkacağım bu arada? Ya bu iki blok yükseklikte bir yer. Ben çıkamıyorum ki yukarı. Burada burada belki başıma. Dur, burada bir eksik parça var. Bunu yerine koyayım. Aa, şimdi oldu. Ben buraya çıkayım. Çıkayım yukarı böyle. Kapatayım. Bu, bu ne ya? Ne yapayım? Buldum. Buldum. Çok. Burası neresiymiş bakayım? Nereye çıkıyor acaba burası? Yine baş belaları, yine baş belası bir şey olmasın. Çıkış mı? Çıkışmış. Ne? Bugün geldiğim yer orada. Ya ben diğer tarafa dönükmüşüm ya. Buraya dönseydim anlayacaktım. Neyse ya. Bugün hayatta kalma oynayacaktık da galiba maceramız buydu yani. Birisi bir yer yapmış bize. Biz dünyama, dünyama birisi önceden katılmıştı. Acaba o mu yaptı ya? Neyse. İşte bu videoda bu kadar. Da kadar da arkadaşlar. Yeni videosu otuz beş bin otuz bin like'da da yeni seri gelecek. Bye bye.